Merhabalar, yeni çalışma odama hoş geldiniz. Şöyle bir döneceğim önce. Ta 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 tam. Herkese merhaba. Şu an bundan sonra, yani tüm düzenleme, yerleştirme, dekorasyon <laughs> yapıldıktan sonra çekimlerimi yapacağım odadayız. Bu odayı biz daha evvel böyle ütü odası gibi, çamaşır odası gibi kullanıyorduk. Aslında çok da verimli kullanmıyorduk diyebilirim. Bu odayı değerlendirmek istedim açıkçası ben. Çünkü belli ki daha uzun süreler Gökhan evden çalışmaya devam edecek ve tek çalışma odamız var, tek çalışma masası var. Hem onun da kendine daha rahat çalışabileceği bir odası olsun istedik. Hem de ben daha sessiz, sakin bir yerde çekimlerimi yapabileyim istedim. Diğer oda çok gürültülü. Dışarıdan sürekli sesler geliyor. Daha önce videolarımı izlediyseniz <laughs> mutlaka duymuşsunuzdur. Araba kornaları olsun, yan e, işte daireden gelen sesler olsun. Gerçekten çok gürültülü bir oda orası. Bu oda hem daha fazla güneş alıyor. Yani daha uzun saatler boyunca güneş alıyor. Şu anda beni ne <laughs> kadar iyi görüyorsunuz bilmiyorum. Burada şu anda oturduğum kanepeyi iki kişilik bir pardon yani iki kişilik bir kanepe bu. Ama açıldığında bir yatak oluyor. Gayet büyük bir yatak oluyor. Bunu atmayacağız. Bunu diğer çalışma odasına götüreceğiz. Diğer çalışma odasında da ufak değişiklikler yapmamız gerekecek bu kanepe gelince. Kitaplıkların konumlarını falan değiştireceğiz. Buraya hayalimde bir çalışma masası, bir şifonyer, bir ayaklı ayna, bir de şey var, sallanan sandalye var almak istediğim. Şu anda çalışma masası ve kitaplığın siparişini verdik. Kelebek Mobilya'dan aldım onları. Göreceksiniz, bence çok güzeller. <laughs> Diğer parçaları da Ikea'dan almayı düşünüyorum. Aynayı belki başka yerden de bakabilirim. Aslında acaba bu odayı boyasam mı diye düşündüm ama sonradan vazgeçtim. Çünkü daha önce hiç boya yapmadım. <laughs> Bayağı büyük bir hem masraf hem de iş çıkartacaktım kendime. Çok da gerek yok diye düşündüm. Bıraktım. Ama onun haricinde hemen her şey değişecek odanın içerisindeki. Güzel bir proje oldu <laughs> benim için. Hem kendimi meşgul etmek adına hem de sonucun çok güzel olacağını düşünüyorum. İlk andaki düşüncelerim bu şekilde. Bakalım bu video tam olarak ne kadarlık bir sürede tamamlanabilecek. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Burada hatırlarsanız hem şifonyer hem de bavullar vardı. Bavulları başka bir dolaba kaldırdık. Az sonra gösteririm. Şifonyeri de Letgo üzerinden ikinci el olarak sattım. Onu da az önce gelip teslim aldılar. O da şu anda tam bir dağınıklık içerisinde. <laughs> Diğer şifonyerin de henüz ne zaman geleceği maalesef belli değil.
Bir an önce gelse de yerleşsem diye ümit ediyorum. Şöyle odanın boş halini tekrar bir çekmek istedim. Az evvel Kelebek Mobilya'dan aradılar, geliyorlarmış artık. Çalışma masası buraya yerleşecek. Şifonyer de buraya yerleşecek. Duvarlar bayağı bir kirli ama yapacak bir şey yok artık. Ve sürpriz. <laughs> Biz bu koltuğu buradan çıkartamadık arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu odanın kapısının genişliği diğer çalışma odasının kapısının genişliğinden bir on santim falan daha fazlaymış. Yani buradan bir şekilde çıkarsak da diğer odaya sokmayı başaramadık. Şimdi gelecek e, ustalara bir fikir danışacağım, bakalım bu konuda yapılabilecek bir şey var mı diye. Yoksa artık bu koltuğu da bir şekilde elden çıkarmamız gerekecek gibi görünüyor. Yaklaşık üç haftadır büyük bir heyecanla beklediğim çalışma masam ve şifonyerim sonunda geldi. Ta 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 ta. Gayet güzel değil mi? Sonra şifonyerim de burada. Ama ev bayağı bir pislendiği için şimdi önce bir temizlik yapmak istiyorum. Merhabalar. Dün vaktimiz oldu. Ikea'ya gidebildik. Almak istediğim, odam için almak istediğim bazı parçaları aldık, geldik. Bir çalışma sandalyesi aldım. Bir sallanan koltuk, okuma koltuğu gibi bir şey aldım. Ee, bir de şöyle kitaplarımı koymak için kutu aldım. Allah! Gösterebilecek miyim acaba? Yapınca daha iyi anlaşılacak herhalde. Onları yapmaya başlayacağım şimdi ama tabii <laughs> bu konularda oldukça yeteneksiz bir insan olduğum için de en kolayından başlayacağım. Bakalım ne kadar becerebileceğim, hep beraber göreceğiz. Bir on on beş dakikamı falan aldı ama işte burada. Kutu hazır. Bunun içerisine bu odada böyle kenara falan koymak istediğim kitapları yerleştireceğim. Bu da okuma koltuğumuz olacak da ben acaba bunu yalnız başıma yapacak kapasiteye sahip miyim? Bunu yapacağız.
Ve tata! <laughs> Çok güzel oldu bence. Buraya koyacak mıyım yoksa başka bir yere mi koyacağım bilmiyorum ama yani ya burada duracak ya da şu anda çalışma sehpa şey çalışma sandalyesinin olduğu köşede, yani şuraya koyacağım. Muhtemelen buraya koyacağım. Ama bence çok güzel oldu. Çalışma sandalyesi de böyle kocaman bir top var gibi. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Allah'ım ben bunu nasıl yapacağım tek başıma? Dün aldığımız şeylerin hepsini yapıp yerleştirdik. Çalışma sandalyesi, halı. Bir de bu taraftan doğru çekeyim bari. Çok güzel oldu bence. Değil mi? Tabii şöyle de bir şey var. Şurası boş kaldı. Oraya bir boy aynası istiyorum. Dün baktık Ikea'da boy aynası. Tam istediğim gibi bir şey bulamadım. Onu bakalım başka bir yerden alacağım. Odadaki bütün detaylar tamamlansın. Her şey eksiksiz olsun. Çekimi ondan sonra yapayım istedim ama bir türlü o eksikler tamamlanmadı. O yüzden ben de o birkaç eksik olsa da artık bu oda turu, <laughs> oda değişimi videosunu çekmeye karar verdim. Odanın son hali işte böyle. Burada şifonyer var. Bir takı askısı koydum buraya. Bunun üzerine bir makyaj aynası da gelecek. Cam kutular da koymayı düşünüyorum. Burada daha çok böyle takılarım, parfümlerim, öyle şeyler olacak. Ayna aldım aslına bakarsanız. Ee, Zara'nın çok güzel bir mermer tabanlı aynası var, makyaj aynası. Onu aldım ama hasarlı geldi. O yüzden iade ettim. Araya da tam kapanma girince tekrar gidip alamadım. Onu e, bakacağım. Gidip mağazada görüp almayı düşünüyorum. Muhtemelen yine Zara'dan alırım diye tahmin ediyorum. Şuradan devam edelim. Burada benim minik bir çiçeğim var. <laughs> Şöyle küçük bir saksı taburesi aldım ona. Burada çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Ve ben. Bu ayna da Ikea'dan. Evin girişindeki boy aynası çok dar ve orası çok karanlık oluyor. O yüzden bu odaya da bir tane böyle boy aynası almak istedim. Çünkü ileriye dönük planlarımdan bir tanesi Instagram'da daha fazla aktif olmak ve e, kıyafet fotoğrafları vesaire çekiyorum. O yüzden bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Ve geldik çalışma masama. Bence şunu şuradan kapatalım.
Çok sade bir dekorum var. Bu kaktüsü yeni aldım. Diğer kaktüsü <laughs> annem ördü. Çok tatlı. Burada sevdiğim bazı kitaplar var. Şöyle de bir mumluğum ve e, şamdanım ve mumum var. Bu mumu bazen akşamları çalışırken yakıyorum. Çok hoş bir <laughs> ortam oluyor bence. Sonra e, bu şahane resmi bana Esra çizmişti. Onu koydum buraya. Şu pamukları aldım. Kokulu mumlarım var. Arada onları da yakıyorum. E, zaten daha önceki videolarda bu çalışma sandalyesini göstermiştim. Odayı ilk dekore etmeye karar verdiğimde iki renkte karar kılmıştım. Odaya aldığım bütün eşyaların o iki renk tonunda ağırlıklı olmasını istedim. Beyaz ve krem renkler. Aslına bakarsanız çoğunlukla da öyle oldu diyebiliriz. Şu gri oldu ama olsun. <laughs> Ama genel olarak beyaz. Uy, arkaya çarptım. Ve krem tonlarında. Çalışma masasının şöyle bir çekmecesi var. Biraz beni zorlayan açılırken. Bunun içerisine de şöyle kalemlerimi falan koydum. Sonra şu kutuyu yaptığımı görmüştünüz zaten. Bunun içerisinde kitaplarım var. Bu kaplumbağayı da annem ördü. Çok tatlı değil mi? Ve bu benim. Çok da sallanmıyor ama <laughs> sallanan sandalye diyebileceğimiz Ikea'dan aldığımız okuma koltuğu. Tata! Gayet rahat, çok keyifli. Bazen burada oturup kitap falan okuyorum. Zaten hedef de oydu. <laughs> Ve bu yastığı, bunu English Home'dan aldım. Şöyle söyleyeyim size, biraz <laughs> saçma gelebilir ama bu odayı ilk yapmaya, dekore etmeye karar verdiğimde aklımdaki almayı düşündüğüm ilk <laughs> şeylerden bir tanesi bu yastıktı. Çok güzel değil mi? <laughs> Şuraya bir tane de sehpa gelecek bu arada. Ee, çok büyük bir şey istemiyorum. Yuvarlak bir sehpa koymayı düşünüyorum. Oraya sadece biraz yüksek olsun. Şuralarda falan yüksek olsun yeter. Ki oraya işte çayımı, kitabımı falan koyabileyim diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir aklımda fikirler var aslına bakarsanız. Şu boş kısım var ya, çiçeğin üzerindeki boş kısım. Belki buraya böyle bir e, yeni tip duvar halısı olabilir, makrama olabilir. Yoksa birkaç farklı şeyde, birkaç farklı tablo da olabilir. Öyle bir e, renklendirmeyi düşünüyorum. Şuraya da, şu boş kısma da bir şeyler koyabilirim diye düşünüyorum. Ama tam olarak karar vermedim henüz. Şurada basit bir askı var. Orada şu anda benim hasır bir çantam var. Ee, buraya bir tane de <laughs> hem dekoratif amaçlı hem de kullanmak istediğim için hasır şapka almayı düşünüyorum.
Burada bir de böyle bir takı tabağı var. Şu papatya küpelerimin tatlışlığına bakar mısınız? Oda turu videosu benden en çok istenen videolardan bir tanesiydi. Ben de elimden geldiğince detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım size her şeyi. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa şunu nereden aldım, bunu ne kadar aldın gibilerinden yorum bırakabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışırım. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.